Secde suresinden neleri öğrenebiliriz? Kuranı Kerim'i kendilerine uyarıcı gelmemiş toplum için gönderdiğini, yani kıyamette biz bilmiyorduk, kimse bizi uyarmadı demesinler diye size şimdiden söyleyen Allah'ın sözleridir. Gökleri ve yeri aralarındakileri altı günde yaratan, yönetim işleri bin yılda Allah'a yükseldiğini, Allah'tan başka şefaatçi olmadığını, insanların yaratılış aşamalarını, insanların çok az şükrettiklerini, ölüm meleği canınızı alacağını, İnkarcıların Allah'ın huzurunda yalvarışları, Allah'ın insanları ve cinleri cehenneme dolduracağını, yani Allah'ın imtihanını basite almayın, size düşünesiniz diye zaman veriyor, hak edenin cennette müjdeleneceğini, günahkarlar cehennemden çıkmak isteseler de devamlı kalacağını, bazı kişilere büyük azaptan önce dünyada da bir takım imtihanlarla karşılaşacakları, farklı düşünen kişilere kıyamette Allah'ın hüküm vereceğini bulabilirsiniz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Kendisinde şüphe olmayan kitabın indirilişi alemlerin Rabbi tarafındandır. Yoksa, onu kendisi uydurdu mu diyorlar? Hayır o, senden önce kendilerine hiçbir uyarıcı gelmemiş olan bir kavmi uyarman için Rabbinden gelen haktır, umulur ki doğru yola ererler. Allah odur ki gökleri, yeri ve bu ikisinin arasındakileri altı günde yaratmış sonra arşa hükümran olmuştur. Sizin ondan başka ne bir dostunuz ne de bir şefaatçiniz vardır, hala düşünmüyor musunuz? Allah gökten yere işleri düzenler, sonra süresi sizin saydığınızla bin yıl olan bir günde ona yükselir. İşte o, gizliyi de açığı da bilen, güçlü ve merhamet sahibi olandır. O ki, her şeyin yaratılışını güzel yaptı ve insanı yaratmaya da çamurdan başladı. Sonra onun soyunu bayağı bir sudan olan bir özden nutfeden yaptı. Sonra onu şekillendirdi ve içine kendi ruhundan üfledi, size kulaklar, gözler ve kalpler verdi. Çok az şükrediyorsunuz. Dediler ki, yerde kaybolup gittikten sonra mı, biz mi yeniden yaratılacağız? Gerçekten onlar Rablerine kavuşmayı inkar edenlerdir. De ki, sizin için görevlendirilmiş olan ölüm meleği canınızı alır sonra Rabbinize döndürülürsünüz. Suçluları, Rablerinin huzurunda başlarını öne eğmiş olarak, ey Rabbimiz, gördük ve duyduk, bizi geri çevir salih amel işleyelim, artık kesin olarak inananlarız, derlerken bir görsen. İsteseydik her cana hidayetini verirdik, ancak benden, andolsun ben cehennemi cinlerden ve insanlardan dolduracağım, sözü hak olmuştur. O halde, bugüne kavuşacağınızı unutmanıza karşılık azabı tadın, biz de sizi unuttuk, yaptıklarınıza karşılık sonu gelmeyen azabı tadın.
Bizim ayetlerimize ancak, kendilerine, ayetlerimiz hatırlatıldığında hemen secdeye kapanan, Rablerini hamd ile tesbih eden ve büyüklük taslamayanlar inanırlar. Yanları ibadete kalkmak üzere yataklarından uzaklaşır, korku ve ümit ile Rablerine dua ederler ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden harcarlar. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için, gözler aydınlatıcı ne nimetlerin saklandığını hiç kimse bilemez. Hiç mümin kişi fasık bir kimse gibi olur mu? Bunlar bir olmazlar. İman edip salih ameller işleyenler için, yaptıklarına karşılık konak olarak barınma meva cennetleri vardır. Fasıklık edenlere gelince, onların barınma yerleri ateştir. Ne zaman oradan çıkmak isteseler oraya geri döndürülürler ve kendilerine, yalanlamakta olduğunuz ateşin azabını tadın, denir. Andolsun ki onlara en büyük azaptan önce yakın azaptan tattıracağız, umulur ki dönerler. Kendisine Rabbinin ayetleri hatırlatıldıktan sonra onlardan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Muhakkak ki biz suçlulardan öç alıcıyız. Andolsun biz Musa'ya kitabı vermiştik, şimdi sen ona kavuşmaktan kuşku içinde olma, onu İsrailoğullarına yol gösterici kılmıştık. Sabrettiklerinde onlardan, bizim emrimizle doğruya ileten önderler kıldık. Onlar ayetlerimize de kesin olarak inanıyorlardı. Şüphesiz Rabbin, ayrılığa düştükleri konularda kıyamet günü hüküm verecektir. Kendilerinden önce, yurtlarında dolaştıkları nice nesilleri helak etmiş olmamız onları doğru yola iletmedi mi? Şüphesiz bunda ibretler vardır, yine de duymuyorlar mı? Bizim suyu çorak bir yere sürdüğümüzü ve onunla, hayvanlarının ve kendilerinin yedikleri ekin çıkardığımızı görmediler mi, yine de görmüyorlar mı? Diyorlar ki, eğer doğru söylüyorsanız şu fetih ne zaman? De ki, fetih günü inkar edenlere imanlarının yararı olmaz ve kendilerine bir sürede tanınmaz. Artık onlardan yüz çevir ve bekle, onlar da beklemektedirler.